Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu dışarıdan bunu aldım ama içini temizlemedim. Hatta kumları bile akıyor. Bazılarının içi çok komik. Ay, <laughs> çok pis. Arkadaşlar o yüzden hemen bunları böyle temizlemek istedim aldığım gibi. Burada böyle temizlemek için sabun var. Burada kullanmadığımız bir diş macunu var. Ve bir peçete aldım. Bu da deniz kabuklarını koyacağım. Bu da en son süzmek için. Burada da su var arkadaşlar. O su en son böyle hani köpükten sonra, köpükledikten sonra işime yarayacak bir su. Hadi o zaman geçelim. İlk önce açalım şunları. Ve cidden deniz kokuyor. Yani ben bunu iyi ki almışım. Ve gayet uygun bir fiyata aldım arkadaşlar. Normalde ben bunun yerine uç alacaktım 07. Ama fazlalı olanlardan, yani böyle 25'li falan olmayanlardan. 75'li 100'lü mü neydi? Ondan alacaktım. O da 25 liraydı. Bu da 25 liraydı dedim. Ben de önce uç alıyordum ihtiyacım var diye. Sonra anneme dedim acaba şunu mu alsam onu mu alsam. Annem de dedi ucuya ihtiyacım varsa uç al dedi. Ben de bunu almaya karar verdim. Dedim ki bir uç yerine mi? Ama ben bunu değiştirmeye karar verdim dedim. Hemen de değiştirdim. Neyse şimdi bunu dökelim. Ay, kırılmalarını, hiçbir şey olmalarını istemiyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum, acaba nasıl bir şey olacak? Neyse hadi açalım. Ay, hadi açalım diyorum. Ay, şunun içine bakar mısınız? Çok kötü bakın, yani pisliklerle dolmuş bir şey yani. O yüzden hemen açmak istiyorum bunu. Ay açmak istiyorum diyorum. Temizlemek istiyorum sıra sıra. İlk önce bundan başlamak istedim arkadaşlar. Yani içleri o kadar pis ki anlatamam. O zaman kurtarıcımız şişe. Suyumuzu yaklaştıralım bir de. Hadi başlayalım. Buraları biraz hızlandıracağım. Sabun suyla.
Ben bunu temizleyip göstereyim örnek olarak. Gerçekten çok zor bir şekilde temizledim bunu. Temizleyebildiğim kadarıyla. Yani bakın su bile pislenmeye başladı. Yani bu şimdi kaçıncı yaptım. Birinci yaptım ve suyun böyle olması bence normal değil. Hadi o zaman bunu kenara alalım. Şimdi küçük bir deniz kabuğuyla devam etmek istediğim onu. Kumlu kumlu. Küçük bir deniz kabuğu aldım. Köpüklü suyumla beraber bunu yıkamayı düşünüyorum. Bence çok tatlı. Bu biraz daha pis, şu kenarlarını böyle daha iyi ovalamam gerekecek gibi görünüyor. Hadi başlayalım. Şimdi köpüklü suyumuzla yapmaya başlayacağım.